Merhaba arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde deneyimci, deneyimleyeceğimiz olayları şimdi size tek tek iletiyorum. Öncelikle e, biliyorsunuz ki bir süper dolunay yaşadık, evet. Etkileri azalarak devam ediyor ama önümüzdeki haftada yine buradaki olayları deneyimleme durumu yaşarız. Burada zehirlenmelere dikkat, patlamalara, e, yangınlarla alakalı yine sorunlar verebilir. E, bunun dışında işte toplu hayvan e, hastalıkları, e, yine toplu hayvan ölümleri, kayıpları duyabiliriz. Hayvanlardan geçen bulaşıcı ve salgın hastalıklarla alakalı biraz da uyarmak istiyorum sizi. Bunun dışında arkadaşlar özellikle yarın için e, iletecek olursam burada dikkat etmeniz gereken noktaları e, Malatya sağ tarafında bir e, kesişim mevcut. Diyarbakır, buralarda artçılar duyabiliriz. E, bunun dışında işte Gümüşhane'nin alt tarafı, Gümüşhane'nin alt tarafı, Trabzon'dan aşağıya doğru inen bir e, çizgimiz var. Burada hangi iller mevcut? Bunlar yıkıcı bir şey değildir. Onu da söylemek isterim. E, artçılar deneyimleyebiliriz diyorum arkadaşlar. Boyutları ufak olabilir. Ama özellikle bu ilettiğim e, lokasyonlarda olabilirliliği birazcık daha yüksek. Onu söyleyebilirim. Korkmanızı gerektirecek bir durum yok arkadaşlar. Ee, insanların öngörülerini lütfen e, inanıyorsanız dinleyin. Eleştirmek için, bana sormak için lütfen dinlemeyin. Onu da söylemek istiyorum. Tekrar tekrar soruluyor çünkü aynı sorular. Ee, bunun dışında arkadaşlar burada dediğim gibi Trabzon'dan aşağıya doğru hava muhalefeti ile ilgili önümüzdeki hafta hava muhalefeti ile ilgili sorunlar deneyimleme olasılığımız var. Bakın bu sıcak havalar gidecek, yerine soğuk hava gelecek. Bu soğuk hava dalgasını inşallah ciddi bir şekilde krizle atlatmayız. Yine üzerinde çalışmalara devam ediyorum. Ama önümüzdeki haftalarda özellikle Ağustos ayında e, hava muhalefeti ile ilgili sorunlar deneyimleriz. Burada arkadaşlar dediğim gibi Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, e, buralar Tunceli, Elazığ, Diyarbakır, Urfa. Bak bu illerin birinde böyle bir e, doğal afet, deprem duyabiliriz ama küçük boyutlarda. Doğal afet demeyeyim. Artçılar, sismik hareketlilikler. Burada bir iz düşümü var. Onu söylemek isterim. Adıyaman'da dahil buna, Adana'da dahil. Yatay bir şekilde çizgimiz gidiyor. Ee, bunun dışında arkadaşlar Yine ayımız e, ateş elementi ile ilgili bir burçta Koç burcuna geçti. E, ay ile alakalı burada özellikle Eskişehir'in alt kısmına doğru yine e, yangınlarla alakalı özellikle burada yine Akdeniz bölgesi dikkatli olmalı. Akdeniz, Antalya, Mersin, Karaman, Konya, Ankara, buralar, Isparta, Afyon, Eskişehir yangınlarla alakalı. Buralarda bir yangın haberi duyabiliriz. Onu söyleyebilirim. Çünkü güneşle ilgili bir iz düşümü var. Aynı zamanda da ayda ateş elementiyle ilgili olan bir burçta burada bize yangınlar, patlamalar, ateş elementini simgeleyen olaylar verir. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında Akdeniz yine hareketlenebilir sismik olarak. Yıkıcı bir şey öngörmüyorum yarın için. Onu söyleyebilirim. Ee, ama önümüzdeki günlerde yine riskli gördüğüm tarihler var. Bunları da tek tek gün ve gün sizlerle paylaşıyorum.